Ya böyle bir sinek yok ya. Vallahi yok billahi yok. Nasıl bir şey arkadaş? Bu kadar 3 sefer temizliyoruz ya günlük. Çok birikmiş sorular var fakat arkadaşlar bu birikmiş soruların içerisinden bir tane gelen sorulardan cevaplamak. Neredeyiz? Almanya'da çekiciden torsayı ayıracaksın. Bir rampadasın demiş. Çekici rampa aşağı mı olması gerekiyor? Rampa yukarı olması gerekirken mi kesmek lazım? Tek torsayla ağır iş görebilir raporu olması. Bayram sonrası ilk servisimiz. Neredeyiz bugün? Bugün Macaristan Kecskemét'teyiz. Keskinbark'tayız. Buraya geldik sabaha karşı. Hemen şöyle göstereyim. Sabaha karşı geldik buraya. Burada yattık. Şimdi birazdan çıkacağız yola nasip olursa. Malum bayram sonrası ilk yola çıkışımız, ilk servisimiz, istikametimiz İsviçre. Hayırlısıyla nasip olursa inşallah. Çok zamandan beri yapmak istediğim bir türlü yapmak istiyorum. Aklıma gelmiyor. Atlıyoruz yani. Çok zamandan beri göstermek istediğim çok önemli, yeni başlayacak olan arkadaşlar için gerçekten çok faydalı bir bilgi. Zaman zaman bunu usta şoförler bile bu hatayı yapıyor. Yani bizler bile bu hatayı zaman zaman yapıyoruz ki yüzlerce binlerce yapılmış bir hata yani. Bu hatayı yapmamak için ne yapmamız gerekiyor? Kabin kaldırırken servise gittik. Aracın kabinini kaldıracağız. Kabini kaldırırken ilk önce almamız gereken önlemlerden iki tanesi var. Bunlardan bahsedeceğim. Yani kabini kaldırmadan önce ne yapmamız gerekiyor? İki tane önemli almamız gereken önlem var. Bunları sizlere göstereceğim dostlar. Servise gittiniz ya da arıza yaptınız yolda. Sağa çektiniz aracınızı. Şöyle çevireyim. Bu arada aracı dün yıkadık. Bugün sinekten geçilmiyor. Bu seneki kadar sinek istilası ben görmedim arkadaşlar. Bu çok sinek var bu sene. Ne hikmetse. Tafların dostlar hemen şöyle göstereyim. İnşallah gözüküyor. Tafların buradan hemen şuradan çeviriyoruz dostlar. Anahtarla beraber, yani poru ile beraber buradan kaldırıyoruz. Ama kaldırmadan önce yapmamız gereken İki önemli faktör var. Hatta üç var. Bir tanesi dostlar, hemen taflarım burada. Şu altta görüyorsunuz. Ön panjuru açıyoruz. Ön panjuru açacağız. İlk önce şu ön panjuru açacağız dostlar. Ön panjuru açmasak ne olur? Kapını yatırdığımız zaman şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı. Kabini yatırdığımız zaman buraya değer. Şurası, yani şu üst kısmı buraya değiyor ve bunları kırıyor. Yani şu ön panjuru açmadan kabin kaldırılmaz dostlar. Renault arabalarında da öyle. Şu kabini kaldırıcı şey. Ön panjuru, özellikle şu ön panjuru açacağız. Yani ön panjuru açmazsak ya da buraya değer yani. Buraya değiyor. Panjuru kırarız. Bir tanesi önemli noktalardan bir tanesi bu. Diğerleri de dostlar sizlere şimdi göstereceğim. Hakikaten çok önemli noktalar. Diğerleri de dostlar, daha sonrasında buzdolabınızı tamamen off konumuna getiriyorsunuz. Tamamen kapatıyorsunuz. Neden kapatıyorsunuz? Kabini yattırdığınız zaman motor, buzdolabı motorun içindeki yağ geri salıyor. Arıza verdiriyor buzdolabına. Bunu kapatıp kabini indirdiğiniz zaman 2-3 saat bekledin. Sonra buzdolabını açın. Açmazsanız buzdolabına arıza verdirirsiniz arkadaşlar. Diğer bir nokta bu. Diğeri de aracın içerisinde arka yatak, üst yatak, buralarda ağır bir şey olduğu zaman kabini yatırdığın zaman ön çama geliyor. Direkt çama vuruyor, çamı patlatıyor. Çam patlıyor arkadaşlar. Bunu bizim usta şoförler bile defalarca yapmışlardır. Bakın servise gittiğiniz zaman iyi bir servise, serviste usta sorar. Ön cama gelecek bir şey varsa abi aşağı indir. Nereye indireceksiniz? Aşağı indireceksiniz. Ayaklarınız dibine ya da ortaya koyacaksınız. Ya da camın önüne koyun ağır bir şeyleri. Kabini kaldırdığınız zaman pat, yani yukarıdan işte ne bileyim ne olabilir? 1,5 litrelik su olabilir. Ya da sert bir cisim olabilir. Gelir direkt cama vurur kabini kaldırdığın zaman. Şu üç önlemi alın yani. Bir tanesi önce ön panjuru açıyoruz. Sonrasında hatta şeyi göstereyim ben sizlere.
Buzdolabını nasıl kapatıyoruz, nasıl açıyoruz? Onu göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada şurada buzdolabının düğmesi var. Hemen burada. Bunu off konumuna getiriyorsunuz. Şu off konumuna getiriyorsunuz. Kabini indirdiğiniz zaman 3-4 saat sonra tekrardan kabini de indirdiğiniz zaman 3-4 saat sonra tekrardan açıyorsunuz. Yani 3 faktör var. Bir tanesi ön panjuru açmak, bir tanesi buzdolabını off konumuna getirmek, diğeri de yatakların üzerinde ağır cismin olmaması gerekiyor. Yoksa kabini kaldırdığın zaman direkt cama gelir, camı patlatır. Bunu defalarca, yüzlerce sefer usta şoförler bile bu hatayı yapmıştır. Yeni başlayacak olan arkadaşlar bu üç hususa çok dikkat etmeleri gerekiyor. Devam edeceğiz bu videoya daha doğrusu. İsviçre'den belki biraz çekimler yaparız. Evet dostlar, tekrar neredeyiz? Almanya'dayız. Münih'e yakın bir yerdeyiz. Geldik burada hemen parkın burada yattık. Gördüğünüz gibi burada yattık. Ben bu seneki kadar sinek istilası görmedim. Yemin ediyorum 24 saatte 3 sefer şu arabanın önünü yıkıyorum. Yanlarda bir şey yok. Çamın haline bakın. Çekim yapacağım, çekemiyorum. Dünden bugüne 3 sefer yıkadım bu arabayı. Şimdi su yok burada. Sadece çamları sileceğim. Ve yolumuza devam. Evet dostlar. Parktan çıkıyoruz. Biraz yol geldik. Ya arkadaş bugün ikinci gezde şu çamları yapıyorum vallahi. Çamları yıkadım. Biraz yola geleyim dedim. 20 kilometre bir markete gideceğiz. Marketten sonra bir çekim yapayım dedim. Çamlar yine aynı. Neyse 100-150 kilometre kadar yol geldik.
Daha sonra marketten sonra bir 150 kilometre kadar yol geldik. Tekrar çamlar sinek istilası oldu. Bir daha çamları tekrardan temizledim. Çekim yapacağım. Yani aracın önünü göremiyorsun ya. Bir iki saatte bu kadar mı sinek olur ya? Almanya'da normalde bu kadar sinek olmazdı. Çok sinek oldu gerçekten. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Önceki gün başlatmış olduğumuz Macaristan'da bir video başlangıcının devamını yapıyoruz. Depoya gidene kadar bunu da tamamlamış oluruz inşallah. Birkaç tane soru var. Hem onları devam ederiz. Hem de birikmiş 150 tane soru cevap var. Onları yapacağız ama da bu videoya sığmaz. Videolarımız yarım saatlik yapıyoruz dostlar. Ondan sonrasına. Şu gözlüğüm nerede ya? Gözümü alıyor. Bir tanesi kardeşimiz bize yazdı. Dedi ki abi dedi, Avrupa'da hasta olduğunuz zaman süreç nasıl işliyor? Nasıl yapıyorsunuz? İşte arabayı hastaneye yatarsanız kim getiriyor, kim götürüyor gibilerinden. Onunla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Birkaç sefer daha öncesinden bu soru gelmişti. Öncelikle Avrupa'da hasta oldunuz, ambulans çağırdınız ya da bir tanıdığınızı, yakınınızı çağırdınız. Hastaneye sizi götürdü. Hastane size yatış verdi ya da ameliyat gibi bir şey verdi. Yani ameliyat olman gerekiyor. Sen de diyorsun ki ben Türkiye'de olmak istiyorum ameliyat, örnek veriyorum. Firmana bildiriyorsun bunu. Firman senin, yani iyi firmalar öyle yani. Bazı firmalar, her firma için söyleyemem ben bunu ama bazı firmalar için söylüyorum. Mesela benim çalıştığım firma, örnek vereyim. Öyle bir başına bir şey gelse ne yapar abi? Senin biletini alır. Uçak biletine kadar alır. Seni Türkiye'ye getirtir yani. Gelmek istiyorsan Türkiye'de illa da ameliyat tedavi olacağım dersen. Bazı firma bunu yapmaz. Yani sen kendi geldiğin tırla şoför gönderir. O tırla beraber seni geri getirmeye çalışır. Maliyeti düşürmek için. Buradan isim vermiyorum ama böyle firmalar var yani memlekette. Hasta oldunuz, hastaneye gittiniz, tedaviniz uzun sürecek, firmanızı arıyorsunuz. İşte ben 3 gün 5 gün burada yatacağım gibilerinden. Firma şoför gönderiyor, yönlendiriyor aracın yanına. Anahtarı ya hastaneden sizden alıyor ya da giderken arabanın bir tarafına saklıyorsunuz anahtarınızı.
Firma alıp oradan devam ediyor. Siz de tedavinizi görüyorsunuz. Daha sonradan işte kendi aracınızla geri dönmek istiyorsanız, kendi aracınızla uçakla dönmek istiyorsanız uçakla tekrar firma sizi Türkiye'ye getiriyor. Bu dönem zarfında daha öncesinden bahsetmiştim. Hastane masrafları ile ilgili süreç nasıl işliyor? Her vize alışımızda o vize kaç aylıksa atıyorum ya da aylık demeyelim de vizeyi aldığın zaman bir yıllık sana sağlık sigortası yapıyor. Bu mecburi arkadaşlar. Sağlık sigortası mecburi bu arada. Bir yıllık sağlık sigortası yaptırıyor. Avrupa'da hasta olduğunuz zaman o sağlık sigortasını hastaneye giderken yanınızda bulunduruyorsunuz. Onun fotokopisini çekiyorlar. Kendimden biliyorum, bir fıtıkla alakalı bir hastaneye gittik burada daha doğrusu. Kendi sigorta poliçemin fotokopisini çektiler. Bizden hiçbir lira talep etmediler. Tedavimizi gördük. Çıktık yani hastaneden. O vize sigortasından parayı talep etti hastane. Hasta olduğun zaman dediğim gibi hastaneye gidiyorsun. Araç kullanamayacak derecede hastaysan firma uçakla gerekirse aracın başına araç şoför gönderiyor. Gidiyor boşaltıp araban Türkiye'ye gidiyor. Sen de istersen iyileştikten sonra gidersin. İstersen dersen ki ben tedaviyi Türkiye'de olacağım. Gidiyorsun uçakla Türkiye'ye. Sistem böyle dostlar. İkinci bir mevzuya gelelim. Bir arkadaşımız yazdı. Burada Almanya'da zannediyorsam yaşıyor. Seneye 2023'ün başında 40 tondan 44 tona çıkacak tonajlar arkadaşlar Almanya'da. Avrupa Birliği'nde eğer ki bir anlaşmaya diyor varabilirlerse 40 tondan 44 tona tonajların çıkacağı söyleniyor. Bunu da dedim hani bir bundan bahsedeyim, hani bilgi amaçlı olur en azından. Bunu da böyle belirtmiş olalım. Yani normalde Avrupa standartları 40 tondur arkadaşlar. Ama bu Avrupa Birliği bunu 44 tona çıkarmak istiyor. Avrupa Birliği bunu. Neden? İşte bu pandeminin işte bazı açıklarını kapatacaklar, ne bileyim. İşte arabalar sıfır araba çıkmıyor, araba eksiği var, şoför eksiği var. İşte tonajı yükseltirlerse onun da bir faydası olur. Yani 10 arabada bir tır yapar abi yani. Az da değil.
10 arabada bir tırlık yük yapar. 44 tona, 40 tondan 44 tona çıkarırsan. İyi yani bu. Çok birikmiş sorular var fakat arkadaşlar bu birikmiş soruların içerisinden bir tane yeni genel gelen sorulardan cevaplamak istiyorum.
İleride sağda.
Yeni bir tır şoförü diyor, yeni transportçuluğa başlamak için karar vermişse neden sağlık raporları istenir?
600 metre sonra sağdan.
Yani sağlık raporu bu günümüzde bütün iş başvurularında isteniyor. Fakat tır şoförlerinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Hastane
Sağdan.
sağlık raporlarında, şuraya dönelim. Bizim sektörde ağır iş görebilir raporu olması gerekiyor. Onun için bizim işte biraz daha kapsamlı oluyor
800 metre sonra çıkış yap.
sağlık raporları arkadaşlar. Yani ağır iş görebilir raporu alman gerekiyor bizim sektörde. Eğer ağır iş görebilir raporu alamazsan hiçbir firma, transport firması yani tır firması senin iş başvurunu kabul etmez. Ağır iş görebilir raporun olacak yani ağır iş yapabilirim anlamında raporun olması gerekiyor. Yani maalesef bizim iş ağır iş raporuna giriyor ama sosyal sigortada böyle bir mevzuat yok yani ağır iş diye bir mevzuat yok.
Çıkış yap.
Normal SSK çalışanı gibi, ne bileyim bir madenci gibi bir şeyi yok yani. Normal SSK çalışanı gibi ama iş başvurusu yaptığın zaman ağır iş raporu alman gerekiyor. Böyle de bir şey söz konusu arkadaşlar. Yani bu da biraz manidar değil mi sizlerce? Değil mi yani? Normal SSK'da SSK çalışanı ama işe gireceğin zaman ağır iş yapabilir raporun olması gerekiyor ya. Böyle bir şey. Kapıyı açalım. Hemen girelim içeriye. Evet.
Burada şimdi cumartesi pazar yatacağız. Temizliğimizi yapacağız. Araba güvenli bir yerde burası. Güzel bir yer. Bizim park yerimiz burası. Oraya da alıyoruz ama orada da şeyler var. Hemen karşısı da servis, ağır vasıta servisi. Adam bizim işimiz yok orayla. Şöyle. Şöyle. Heh. Evet. Az daha yanaşalım. Tamam. Evet. Dostlar, videoyu sonlandıralım. Cumartesi pazar. Araç burada. Biz de buralarda olacağız. Pazartesi sabaha karşı çıkacağız buradan. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.